Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sonic Prime, e, Migros'tan aldığım Sonic Prime dergisine bakacağız. İlk olarak açtığımda böyle şeyler çıktı. E, bir kutunun içinden. Böyle işte Sonic Prime'ın sahneleri. Zaten ben bunun e, vlog videosunu izlemiştim. Hala bin dokuz yüz doksan birde. Böyle işte nasıl diyelim. İşte Sonic'in işte böyle bulmacalar falan, Sonic Prime'deki bulmacalar falan. Ben bunu zaten klasik Sonic versiyonlarını da gördüm. Yani klasik Sonic demek benim de klasik Sonic'in işte böyle bulmacalar şey var. Hatta dedim kardeşime alalım mı dedim. Hayır dedi, bebek kardeşime alalım mı dedim. Hayır dedi annem. Ben daha çok şunu sevdim. Mükemmel görünüyor burada foto. Hmm. Bir sheep fotosu eksikti. Sheep fotoları da var, ne güzel. Şu sahne bana şey anımsatıyor ya. Şu Sonic birin ilk boss'u. Şu e, so e, Sonic bir oyununda, Sonic ilk oyunundaki boss'u anımsatıyor. İşte böyle Eggman bir şey getiriyor falan, işte böyle Sonic, klasik Sonic oyunları aklıma geliyor. Bu yarım kalmış bir poster, bunu birleştireceğim. Sonucunu göstereceğim. Your Rouge. Bu güzeldi. Ama sevdiğim foto bu oldu. Resmen sheep fotosu bile geldi burada başıma. Gösterdim ama bu sahne, şu sahne ben çok seviyorum. Yani deprem olduğu sahne bu. Pa- Paradoks prizmasıyla. Böyle. Bunun gibi içerikler istiyorsanız e, like at.